Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün 1 Ocak 2021 arkadaşlar. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Bugün fidan dikeceğiz. Babamlar birkaç dikmişler biz evden çıkana kadar. Şu anda sokağa çıkma yasağı olsa bile bizim evin yakınında olduğu için biz çıkıyoruz. Vaktimizi bunun gibi şeylerle değerlendiriyoruz. En baştan ağaç dikmeyi anlatacağım. Babamlar burayı ayarlamışlar. İş makinesiyle babamlar buraları açmışlar. Arkadaşlar, bu bizim gübremiz. Burada da toprağımız var. Bu arada ceviz ağacı dikeceğiz. Hadi başlayalım. Biz şimdi toprağımızı birazcık döktük. Gübreyi karıştırıp toprağımızı koyacağız. Toprağımızı falan koyduk. Buraya bir ip çektik arkadaşlar. Buralara mesafelerle siyah noktalar yaptık. Fidanımızı babam, bu da şu köklerin oraları birazcık. Aşı yerinin toprağın altında kalmaması için bir tahta koyduk buraya. Şimdi dikmeye işlemine başlayalım. Arkadaşlar, dibini iyice çiğnememiz lazım. Dibini toprakla doldurduk. Şimdi can suyunu verelim. Bu arada aşı yeri üstte kalacak şekilde yaptık toprağı. Belli bir sırayla ağaçlarımızı diktik arsamıza. Şimdi destek çubuklarımızı çakacağız. Biz destek çubuklarımızı diktik ağaçlarımızın yanına. İnşallah videomuzu da çekeriz ağaçlarımız yeşerince. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.